Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Crafting and Building oynayacağız. Her zamanki gibi. Aynen. Evet arkadaşlar, size bir duyurum var. Arkadaşlar ya, ben işte yani Brawl Stars hesabını artık oynamayacağım. Aranızdan bir kişiye bu hesabı vereceğim. Şartlar arkadaşlar, abone olup like atmak. İstediğiniz kadar yorum atmak. Ya işte çok bir şey yok ama bunlar işte biriktirdim. Açarsınız siz verince. İşte çok güzel kostümlerim var. Hatta göstereyim. Şöyle mükemmel.
I do not come in peace.
Evet. Mükemmel kostümlerim var. İyiymiş bu ya. Bir tane daha kişi ekledim yani. Yani 60 tane elmasım var. Şöyle 51 tane kostüm var. 49 tane süper ender kostüm var.
Time to take Spooky for a walk.
Destansı 25 tane. Gizemli bir tane ve efsanevi bir tane. 151 tane koleksiyon rozetlerim var. 2 tane hiper şarj kostümüm var. Bu kadar da şey oyun simgem var. Ve artık gelmeyecek şey var. Artık gelmeyecek şey var bu bende.
My aim is true.
Yani aranızdan bir kişiye bu hesabı vereceğim. Yani hemen oyunumuza geç. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şimdi arkadaşlar ben bir yatayım. Yani oyunda olmadan ya, yani videoda gösteremedim. Keşke gösterseydim yani. İşte çok güzel şeyler yaptım işte. Bunlardan kazdım. Yine çok şeyler yaptım işte. Fener kurdum. Ve arkadaşlar en önemlisi de kule yaptım. Kuleyi de göstereyim. Kuleyi bir iki gün önce yapmıştım. Burada arkadaşlar işte yani burada oklarım var. Yani gittim şeyden aldım. Tamam. Bir de fener kurdum. Mükemmel oldu. 2 saat video kestim.
XP de çok önemli. Mob farmında zaten mob farm benim çok verimli çalışmadığı için yanlış yapmışım zaten. Evet, şimdi bir tane aradan kazacağım. Ne kadar bereketli gelecekse o kadar iyi. Meşale hep taşırım. Biraz aşağı doğru gideceğim. Ya pek kötü şeyleri ben atıyorum yani. Neyse, ben şuradan devam edeceğim. Yani amacım demir. Yani amacım elmastı ama demir yani. Bir de arkadaşlar alt kata bir tane şey yapmıştım. Alt kata sandık odası yapmıştım. Ya sandık odası sayılmaz. Oraya bütün zırhlarımı koyacağım böyle efsane böyle. Üç farklı şey yaptım. Bir de yani bütün gün yani bu harita oynadım yani. Lan. Burada kullanmayacağımız için şuraya koyabiliriz. Şöyle ben bir de çok kötü bir şey yaptım yani. Keşke eşyalarımı netherite yapmasaydım diyordum yani içinden. Çünkü yani zırhlarımı tamir etmek için netherite gerekiyor. Onun yerine zaten şey yapayım daha iyi. Netherite yapayım daha iyi.
Canlı yayında da böyle yapabilirim yani. Ve arkadaşlar elmas istemesem elmas, tamam, elmas almışım. Bir tane mi çıkmış? Bende servet 3 var. Yuh. Burada koca bir lav havuzu var. Şuradan oturursam. Evet ve demir. Hatta ben bir canlı yayında yani elmas toplayıp da elmas fener yapabilirim. <laughs> Ya biraz abartıyorum ama en az bir 5 gerçek 5 günde yani yaparım öyle. Üstüne bir tane blok koysam yeter de yok. Bu arada arkadaşlar hani çok uğraşıyorum ben bu videolara. Şu an 50 tane, oha bu ne? 50 tane videom vardır. Ama 20 abonem var. Az üzülüyorum ben buna. Siz de arkadaşlar bunu like atmayı unutmayın. Günde 2 video atsam yetiyor zaten bana. Adam ben de video atasım geliyor ama ya günlerce günlerce artık böyle yapamıyorum yani.
Böyle hevesim kalmıyor. Siz de abone olup like atarsanız sevinirim. Amacımız 50 abone yani. Hayır, amacımız ya 1000 abone yeter bana. 1000 aboneyi de çok görmeyin yani arkadaşlar. Yani şu an benim tüm şeyim yani. O yanım şuraya gel lan şuraya. Şu an ezan okunuyor. Git. Hı, tamam. Üst kata, üst tarafa çıkacağım. Aynen. Bu arada arkadaşlar ya 100 abonede soru cevap yapacağım. Yani 100 abonede, her 100 abonede bir soru cevap yapabilirim yani. O zamana kadar bir şeyler birikmiş olur işte. Yani 20 20 şey yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.